Merhaba sevgili aslanlar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda Güneş burcunuzu dinleyebileceğiniz gibi dilerseniz yükselen ya da ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda bir sorumluluğun altına girmişsiniz gibi görünüyor. Bir kısmınız için bu bir ekip çalışmasına dair bir durum da olabilir. Bir sorumluluğa girmişsiniz, bir şeyleri başlatmışsınız, istediğiniz bir şeylere ulaşmak için. Ve şu anda bir rekabet ortamındasınız. <clears throat> Yani e, kazanmak, kaybetmek e, gündeminizde gibi görünüyor. Fakat bu ortamda dikkatli olmanız gereken şöyle bir şey var ki e, adil yollardan savaşmak, yani adil yollardan mücadele etmek. Bu sizin için geçerli olabileceği gibi şu yandan size uyarı geliyor da olabilir. Sen adil devam ediyorsun ama karşı tarafa karşı da dikkat et. Ya o adil değilse, hani adil olunmama durumlarına karşı uyanık ol. Sen yine doğru bildiğin yoldan da devam et ama tedbirli devam et diye de bir uyarı geliyor olabilir sizlere. Bir rekabet ortamındasınız. Ha bir yandan da gözden geçirin. Bu rekabet ortamına gerçekten ihtiyacınız var mı? Hani kendi özelinizde herkes için değişecektir ama gerçekten rekabet ortamına ihtiyaç olan <clears throat> affedersiniz bir durumda mısınız? Bunu da gözden geçirebilirsiniz. Belki de bunu gerektirmeyen ama sizin böyle bir ortamı yarattığınız bir durumda olabilir bazılarınız için. Şimdi bu hafta nasıl enerjilerle karşılaşacaksınız? Bu hafta bir fikir olabilir. Yani elde edeceğiniz bir fikir, ulaşacağınız bir fikir. Yani yola çıkmak için, bir şeyleri oldurmak için, bir başarıya ulaşmak için, bir sonuca varmak için bir fikir e, aklınıza gelebilir. E, bazılarınız için bu daha öncesinden de e, aklınıza gelmiş ama e, gündemde yer etmemiş bir konu da olabilir. Ama bir fikir ve e, bu fikirle ilgili düşünceler, geliştirme, işte bu fikir olursa ileride neler olabilir, ileri görüşlülüğünüzü e, kullanacağınız, e, durumları tartacağınız bir hafta olacak. Şimdi bazılarınız için bu iki kart ard arda gelmiş. Yani ard arda derken e, haftanın enerjileri olarak baktığımda ikisi birlikte gelmiş. Şimdi biri bir fikrin olması ancak bu fikirle ilgili güvenli alanınızdan çıkmamanızla ilgili bir durumdur. Fikir var, bir potansiyel var ama bir hareket yok. Diğeri ise artık bu potansiyeli, bu e, fikri harekete geçirmeye hazır olmak ve harekete geçeceğin adımı atmakla ilgili. Şimdi kimileriniz için bu tek bir konuyla ilgili olabilir. Yani siz e, Bir fikre vardınız. Bununla ilgili bir şeyleri gözlemlerken güvenlik alanından da çıksam mı? Bunları riske atsam mı? E, bu hareketi yapsam mı kısmını düşünüp onu da çabuk e, bir hafta içerisindeki bu süreçte e, belirleyip harekete geçecek de olabilirsiniz. Bu süreç kısa olacak da olabilir. Ya da bir fikriniz için yola çıkmaya karar vermiş, artık ileriyi görüyorum, bununla ilgili ne yapacağımı biliyorum, ben bu işe başlıyorum deyip dediğiniz bir iş olup da yanı sıra yeni bir fikir de bulmuş ve onunla ilgili bir şeyleri e, hesaplıyor, gözden geçiriyor da olabilirsiniz. Yani bazılarınız için bir fikre dair ilerleyiş olabilir, bazılarınız için iki fikir şeklinde de ilerleyebilir. Ancak bu ilerleyişinizde sizin en büyük engeliniz cesaretiniz olacakmış gibi görünüyor. Aslında normalde ateş enerjisinde risk almak vardır, cesaret vardır ama korku, belirsizliklerden kaynaklı, e, net olmayan şeylerden kaynaklı bazı korkularla uğraşacağınız, e, biraz onları da çözmeye çalışacağınız bir süreç olabilir. Ya da bu hareketliliği sağlamak istediğinizde bu korkular sizi geri tutup harekete geçmenizi engelleyecek de olabilir. Ya da şöyle sıralamaya baktığımda e, harekete geçmek ama güvenli alandan çıkamamak sıralamasıyla gidersem de zaten yine evet güvenli alandan çıkamamanıza neden olan şeylerin etkisiyle harekete geçmenizi engelleyen bir gidişat da olabilir. Bu sizin e, korkularınıza e, yenik düşmemeniz, onunla ilgili kendinizi olumlayacak, pozitife çekecek şeyler yapmanız anlamında e, belirtiyordur kendini. Çünkü aynı zamanda yine bir fırsat kartımız, şans kartımız var. Sizin bir şeyler yapmak için hazır olduğunuzu ve artık cesaretle yola çıkmanız gerektiğini söyleyen de bir kartımız var. Yani bu hafta siz, sizin için e, bu aklınızdaki fikir her neyse, yola çıkmak istediğiniz konu her neyse bununla ilgili olarak bir başlangıcı yapmanız gerekiyor. İhtiyacınız olan her şey, gerekli bilgelik, gerekli donanım, gerekli enerji neyse her şey aslında zaten sizde mevcut. Bunun farkına varıp, potansiyelinizin farkına varıp harekete geçmeniz ve başlangıç yapmanız gerektiğini söylüyor. Siz tabii ki bu çıkışı yapmadan önce her şeyi etraflıca gözden geçirin. Yani pat diye riski alın değil. Tabii ki önce yapacağınız şeyden emin olun, öyle adıma geçin. Ama bu fikir ya da fikirler neyle ilgiliyse devamı güzel olacak gibi görünüyor. Çünkü kupa dokuzluğumuz gelmiş. Kupa dokuzlusu da istediğiniz bir şeyle ilgili bir doyuma ulaşmak, istediğiniz seviyeye ulaşmakla ilgili. Yani siz atacağınız adımla istediğiniz noktaya ulaşabileceğiniz bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Belki de bu hafta işte eğer kademe kademe olacaksa o ilerleyişi de hissedeceğiniz bir haftada olacak. Yani haftanın e, sonucu olabileceği gibi haftanın genelinde hissedeceğiniz enerji olarak da bunun olabileceğini söyleyebilirim. Peki melek kartlarımız ne diyor? İlk kartımız iste. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Evet, burada korkular dedik, netliğin olmaması, belki bir şeylerin karanlıkta olması nedeniyle, belirsizlikler nedeniyle bazı korkular yaşayabilirsiniz. Bunlara yenik düşmemeyi, e, elinizden geleni yapın dedik. Siz e, işinizi tamı tamına emin olacağınız hale getirip yola çıkın dedik. E, bunu yaparken de isteyin tabii ki, yani evren de sizi destekliyor. Siz de ne istediğinizden emin olun. Bunu istediğiniz ve istediğiniz şeyin peşine gittiğiniz takdirde olacaktır. Sen yeter ki iste, biz seni destekliyoruz diyor. Diğer kartımızsa çocuk kartı. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz. Şimdi bu kart için de şunu söyleyebilirim. Ben birkaç şekilde bunu yorumluyorum. Şimdi çocuk kartında e, bir çocuk sahibi olmakla ilgili ya da bir çocuk evlat edinmekle ilgili bir haber de olabilir bu. Hani bazılarınız için bununla ilgili düşünceler varsa bununla ilgili gelişmelerden bahsediyor da olabilir. İkincisi, evet, çevrenizdeki çocuklarla ilgili çocuklara dikkat edin. Çocukların sundukları fikirlere, e, söyledikleri sözlere, size yaklaşımlarına, çocuklardan hiç ummadığınız e, geri dönüşler alabilirsiniz. Belki de bulacağınız fikirlerin altyapısında bir çocuğun sözü olacak. Yani e, çocuklar mucizeviler ve e, bazen akla hayale gelmeyen şeyleri size sunabiliyorlar. Çocuklara dikkat edin. Ve evet, çevrenizdeki çocuklara sevginizi, şefkatinizi gösterin. Bunun yanı sıra kendi içinizdeki çocuğa da e, iyi bakmayı, ona da sevgi, şefkat göstermeyi unutmayın. Belki de buradaki korkuların temeli içinizdeki çocukta saklı. İçinizdeki çocuğu dinlemeyi başarırsanız eğer, bunu biraz unuttuysanız e, ve tekrar hatırlarsanız belki buradaki korkuların e, aşılması konusunda kendinizden yardımı kendiniz alabilirsiniz. Peki, yıldız tohumu kartımız ne demiş? Bu da kırılıp açılmak.
Dip, hayatın simyasına teslim olun. Şimdi e, bu kartta kendi içinizdeki potansiyeli ortaya çıkarmak, kabuğunuzu kırmak ve kendi potansiyelinizi ortaya çıkarmakla ilgili. Bakın burada da ne dedik? Potansiyelinizi ortaya koymak dedik. Artık sizin potansiyelinizi ortaya koymanızın vakti gelmiş. Bunun için destekleniyorsunuz da. Yüksek riskler almayın tabii ki ama e, emin olacağınız şekilde ilerleyerek hızınızı da çok kaybetmeden e, yola çıkmanız gerektiğinde çıkın. Ve artık içinizdeki siz nasıl bir sizse bunu ortaya koyun. Bakın içinizdeki çocuk, çocuk da zaten aslında ruhumuzun potansiyeline en yakın olduğumuz zamanımızdır çocukluk. İçimizdeki çocuk da bu yüzden önemlidir. Ee, asıl siz kimsiniz? Asıl size ait neleri ortaya çıkarmak istiyorsunuz? Bunları bir gözden geçirin. Bu hafta bunlarla bağlantılı enerjiler görünüyor. Evet sevgili aslanlar, bu haftanın enerjileri bu şekilde. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.